T F F
BAŞKANI Nihat Özdemir, gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Yabancı oyuncu sayısı hakkında da konuşan Nihat Özdemir, Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin limit konusunda sözlerine yanıt verdi.
T F F
BAŞKANI Nihat Özdemir, Mali Genel Kurul öncesinde gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. A Spor'a konuşan T F F Başkanı Nihat Özdemir, yayıncı kuruluş, iki bin yirmi ila yirmi bir sezonunda ödemesi gereken miktarın tamamını ödedi ve biz de kulüplerimize dağıttık, iki bin yirmi bir ila yirmi iki sezonu için görüşmelerimiz devam ediyor.
En geç bir hafta
Hafta içinde görüşmelerimizi tamamlayacağız. Yabancı kuralında da hiçbir değişiklik yok yanıtını verdi. Kulüplere elimizden gelen yardımı yaptık. Nihat Özdemir, harcama limitleri hakkında ise kulüplere elimizden gelen yardımı yaptık. Takım harcama limitlerinin artışı yüzde yirmi beş olarak açıkladık. Kuru, geçen yılın ortalama rakamı olarak aldık, o da sekiz küsür, sekiz nokta sekiz sıfır civarında. Kuru da sabitleyerek kulüplerimize harcama limiti konusunda elimizden geleni yaptık.
Beşiktaş.
I N sıkıntısı olduğunu kulüp başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi iletti ama bunu bir kulübe yapmamız mümkün değil. Sağlayacağımız limitler sadece Şampiyonlar Ligi'nde değil, Süper Lig'de de kullanılacak. Bunu tek kulübe yapmamız mümkün değil, ifadelerini kullandı.